Merhaba arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Diyoruz ki yemeği odada yemeyi tercih ediyoruz. Hani aşağıya inmek istemiyoruz diyoruz. O zaman ne diyeceğiz? Ee, I would rather meal in the room. Yemeğimi odada yemeyi tercih ediyorum. Aşağı inmek istemiyorum demeye getiriyoruz sevgili arkadaşlar, sevgili izleyenler. Evet, e, kaldığımız yerden devam ediyoruz örneklere. Yumurtanız nasıl olsun diye soruyor mesela. How do you like e, your egg diye soruyor. How do you like? How do you like your egg? Mesela o da desin ki e, işte hani orta derece olsun desin. Orta derece diye cevap versin. Middle desin. Yani ne çok böyle e, rafadan ne çok böyle işte e, katı olsun anlamında kullanıyor sevgili arkadaşlar, sevgili izleyenler. Evet, e, çay kahve e, içmek istiyorum diye söyleyecek olursak bunu nasıl söyleyeceğiz? Mesela kahve içmek istiyorum diye söylersek nasıl diyeceğiz? Kahve içmek istiyorum. I want to I want to drink coffee. Kahve içmek istiyorum. Evet, kahveyi sütle içmek istiyorum dersek kahve iç, e, coffee with milk. I want to drink coffee with milk diyoruz sevgili arkadaşlar, sevgili izleyenler. Yarın beni e, saat sekizde uyandırın demek için ne diyeceğiz? Saat sekizde uyandırın demek için resepsiyona bilgi e, bırakıyoruz. Diyoruz ki wake me up, wake me up e, tomorrow, tomorrow at eight o'clock, please. Wake me up uh, tomorrow at eight o'clock uh, please şeklinde uh, söylüyoruz sevgili arkadaşlar, sevgili izleyenler. Lokantanız var mı diye soracağız. Mesela gittiğimiz yerde her şey dahil sistemi olmayabilir bazı yerlerde. Bunun için lokantamız var mı diyeceğiz. Lokantamız var içi, e, demek için ise diyoruz ki have you got restaurant diyoruz. Have you got restaurant? Restorantınız var mı anlamında kullanıyoruz sevgili arkadaşlar, sevgili izleyenler.
Banyo nerede diye soracağız. Nereden telefon edebilirim diye soracağız mesela. Banyo nerede demek için where is bath diyeceğiz. Where is bath? Banyo nerede? Nereden telefon edebilirim? Where can I telephone? Nereden telefon edebilirim? Nereden telefon edebilirim? İngilizce gazete bulabilir miyim diye soracağız. Can I find a newspaper in English? Can I find newspaper in English? İngilizce gazete bulabilir miyim diye soruyoruz sevgili arkadaşlar, sevgili izleyenler. Bana bir gazete bulabilir misiniz diye soracağız. Mesela gazete okumak istiyoruz. Gerçi günümüzde artık her şey online oldu. Yani internet üzerinden oluyor. Can I find a newspaper? Newspaper please diyoruz. Can I find a newspaper diyoruz sevgili arkadaşlar, sevgili izleyenler. Evet. Arabamı nerede bırakabilirim? Where can I leave my car? Where can I leave my car? Arabamı nerede bırakabilirim diyoruz sevgili arkadaşlar, sevgili izleyenler. Garajınız var mı? Have you got a garage? Have you got a garage? Lütfen arabanı garaja götürür müsünüz? Please take my car to garage. Please take my car to garage. Garaja götürür müsünüz diyoruz sevgili arkadaşlar, sevgili izleyenler.
Anahtarı e, odamda e, unuttum. I locked e, myself out of my room. I locked myself out of room. Lock out biliyorsunuz e, odada unutmak demek. Yani bir şeyi lock out bir şeyi e, içeride unutmak demek. Öyle söyleyeyim ben size sevgili arkadaşlar, sevgili izleyenler. Evet. Anahtarımı kaybettim. Mesela anahtarı kaybettiğimizi düşünün. Anahtarımı kaybettim demek için I have lost my key. Anahtarımı kaybettim. elli numaralı odanın anahtarı lütfen diyeceğiz. The key to room number uh, please. The key to room number fifty please. Please diyoruz. Mesela odamda bir şey yok demek için odamda ne yok diyelim? Kağıt yok diyelim. Odamda kağıt yok diyelim. There is no paper. Odamda kağıt yok diyoruz sevgili arkadaşlar, sevgili izleyenler. Lütfen bana temiz bir e, havlu getiriniz. Please bring me e, a clean e, towel diyeceğiz. Please bring me clean towel.
Bana temiz bir havlu getiriniz diyoruz sevgili arkadaşlar, sevgili izleyenler. Bunları hani genelde otele gittiğimizde söyleriz ya, işte kirli havlular vardır. Please bring me clean towel şeklinde söyleriz. Temiz havlular getiriniz şeklinde söyleriz sevgili arkadaşlar, sevgili izleyenler. Evet, lütfen bana bir e, kül tablası getirir misiniz? Can you bring me an e, ashtray e, please diyeceğiz. Can you bring me ashtray please? Can you bring me ashtray, ashtray please diyeceğiz. Bana kül tablası getirir misin? Ashtray kül tablası demektir sevgili arkadaşlar, sevgili izleyenler. Kül tablası. Bana bir sabun getirir misiniz? Can you bring a bar of soap please diyeceğiz. Can you bring a soap, a bar of soap. Bar birim olarak kullanılıyor biliyorsunuz sevgili arkadaşlar, sevgili izleyenler. Bana e, e, sabun getirir misiniz diyoruz sevgili arkadaşlar. Evet. Lütfen çarşafı değiştirebilir misiniz diyeceğiz. Can you change the sheet please? Can you change the sheet please? Sheet please. Çarşafı değiştirebilir misiniz? Evet. Yatak çarşafını değiştirebilir misiniz diye soracağız. Bed sheets. Değiştiriniz. Please change bed sheet. Please. Yatak çarşafını değiştirir misiniz lütfen? Bana bir battaniye e, ve yastık verebilir misiniz diyeceğiz. Blanket and e, pillow. Could you please getirebilir misiniz? Could you bring please?
Yastık, pillow and blanket. Battaniye. Sheet çarşaf demek, blanket battaniye demek sevgili arkadaşlar, sevgili izleyenler. Battaniye getirebilir misiniz? Benim için bir mektup var mı? Is there any email for me? Gerçi günümüzde bunu soruyu sormamıza gerek yok. Kendimize gelen mailler var. Ee, kendimize gelen mail kutusundan, mail box'ından bize ait herhangi bir mail gelip gelmediğini biz biliyoruz. Ama eski dönemi varsayacak olursak, mektup var mı diye soracak olursak, yani bu mantıklı bir şey. Is there any mail for me? I am accepting a friend's letter. Bir arkadaştan telefon bekliyorum diyeceğiz. I am accepting. Accept beklemek demek. I am accepting letter or telephone from a friend. Benim arkadaştan e, mektup ya da telefon bekliyorum dedik sevgili arkadaşlar, sevgili izleyenler. Beni arayan soran var mı? Did anyone ask for me? Diyeceğiz. Hani evdekilere de sorarız ya, beni arayan soran var mı gibisinden. Eğer cep telefonumuz yoksa. Did anyone Did anyone ask for me? Evet sevgili arkadaşlar, sevgili izleyenler. Biri sizi görmek istiyor. Someone wants to see you. Someone Wants to see you. Biri sizi görmek istiyor. Hiç kimse gelmedi. Mesela nobody has come. Bana numarayı bağlar mısınız? Will you give me e, number? Falanca numara diyeceğiz mesela. Oda numarasını e, give me number bağlarlar. Number. Oda numarasını bağlar mısınız diyoruz sevgili arkadaşlar, sevgili izleyenler. Bir sorun var mı? Is there a problem? Is there any problem? Problem. Orada herhangi bir problem ya da sorun var mı anlamında soruyoruz sevgili arkadaşlar, sevgili izleyenler. Evet, bunlar otel e, ve barınma e, İngilizcesinde kullanılan e, cümleler. İngilizceye hakim olanlar zaten bunları yazmaya gerek yok aslında. Kendileri söylerler. E, otel kaça kadar açık? What time e, hotel e, is open diyeceğiz. What time hotel will open until? Otel kaça kadar e, açık diye soruyoruz sevgili arkadaşlar, sevgili izleyenler. Evet. Bunun ütülenmesini istiyorum. I'd like this ironed. I'd like this ironed. Like this ironed. Ütülenmesini istiyorum. Iron ütü demektir. Evet. Evet sevgili izleyenler. Kalorifer çalışmıyor. The heating isn't working. The heat isn't working. Heat, kalorifer demek. Heating. Kalorifer demek.
Priz bozuk. The wall socket is broken. The wall socket is broken. Is broken. Evet. Socket, soket diyoruz ya. Hani bunun soketi yok diyoruz ya. Yani soket anlamında priz, e, socket, e, soket dedikleri priz demek sevgili arkadaşlar. The wall e, socket is broken şeklinde kullanıyoruz. Evet değerli izleyenler. Burada voltaj kaç? E, What is the voltage here? Bunu emanet kasasına e, verebilir miyim? Can I leave this in the safe? Emanet kasasına verebilir miyim diyoruz sevgili arkadaşlar, sevgili izleyenler. Evet. Bu akşam ayrılıyoruz. We are leaving this evening. Yani ayrılıyoruz derken bırakıyoruz odayı. Bu akşam odayı bırakıyoruz. This evening. Kaldığımız otelden gidiyoruz anlamında kullanılıyor bu. Yarın sabah e, odayı bırakıyorum. Odadan e, gidiyorum. I'm leaving tomorrow morning. Tomorrow morning. Evet. Sevgili arkadaşlar, bir sonraki derste görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalınız.